Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünden beri, dünden beri önemli gelişmeler oldu. Hepsini sizlere sunduk. Kamu iş, işçileri adına arkadaşlar ortak talepler, kamu çerçeve protokolünde beş sayfalık talepleri sizlere sunmuştuk. Burada da arkadaşlar ortak talepleri Word belgesi olarak sizlere sunuyoruz. Kamu İşleri Konfederasyonları, Türk İş ve Hak İş'in sunmuş olduğu bu beş sayfalık arkadaşlar işlerin taleplerini sizlere sunacağız. Eksikleri lütfen videonun altına yazın arkadaşlar. Talepleriniz oluşsun. Belki de sendikalar bu talepleri sizden dinleyecek. Belki de bu konfederasyonların Çalışma Bakanlığı'na sunacağı taslak metine ilaveler yapılacak arkadaşlar. O yüzden videonun altına eksik gördüklerinizi yazın arkadaşlar. Konfederasyonların Türk İş ve Hak İş'in yaptığı on yedi maddelik bu talepleri sizlere sunuyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi videonun altına yorumlarınızı yazın. Eksik bulduklarınızı yazın arkadaşlar. Bir taban ücret dört bin sekiz yüz liraya çekilecektir diyor arkadaşlar. Kamu sendikalarının istediği Çalışma Bakanlığı sunan taslakta en düşük brüt çıplak ücret dört bin sekiz yüz T L'ye çekilecektir diyor. Ama ve lakin arkadaşlar yüzde yirmi zam istediği için arkadaşlar yüzde yirmi zam da bunun üzerine eklenecek arkadaşlar. Bilginiz olsun eğer tabi Çalışma Bakanlığı kabul ederse. İşe giriş ücreti ikinci ve üçüncü, dördüncü altışar aylık dönemde ücret zamları oranında ücretin zamlandığı tarih itibariyle artırılarak belirlenecektir diyor arkadaşlar. Kıdem zammı düşük ücretlerde çekme işlemi taban ücret yapıldıktan sonra iş yerinde beş yıldan fazla kıdem bulunan işlere her yıl için kıdem zammı otuz beş T L ay olarak uygulanacaktır diyor. Ücret zammı birinci yıl birinci altı ay zammı bu arkadaşlar kamu çerçeve protokolü iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki yıllarını kapsıyor, bilginiz olsun. Birinci yıl birinci altı ay ücret zammı işçilerin ücretlerine çekme ve kıdem zammı uygulandıktan sonra arkadaşlar bakın çekme ve kıdem zammı uygulandıktan sonra aylık brüt çıplak ücretlerine yürürlük başlangıç tarihinden geçerli olmak üzere birinci yıl birinci altı ay için yüzde yirmi oranında zam yapılır diyor. Gayet iyi bu oran bence kamu işleri adına. Umarım gerçekleşir arkadaşlar. Birinci yıl ikinci altı ay zammı da arkadaşlar ve birinci yıl ikinci altı ay zammı, ikinci yıl birinci altı ay zammı ve ikinci yıl ikinci altı ay zamlarında aynı, teker teker okumak istemiyorum. Enflasyon ne çıkarsa üstüne de arkadaşlar artı yüzde üç zam isteniyor. Evet. Enflasyon ne çıkarsa üstüne de yüzde üç zam isteniyor arkadaşlar. O yüzden buraları hızlıca geçiyorum. Siz ne diyorsunuz bu konuda arkadaşlar? Videonun altına yorumlarınızı bekliyoruz. K H K ile kadroya geçen işçilerin özlük hakları arkadaşlar. Resen emekliliğin önlenmesi için gerekli düzenleme yapılacaktır. İşçiler yaşlılık almayı, aylığı almaya hak kazansalar bile anayasanın eşitlik kuralı çerçevesinde diğer kamu işçileri gibi istekleri halinde çalışmaya devam edeceklerdir. İşçilerin hastalık, eş ve benzeri zorunlu nedenlerle iş ve iş yeri değişikliği yapabilmesi, gerekli durumlarda tayin hakkı verebilmesi sağlanacaktır. Engellilik durumu, sağlık durumu ve benzeri zorunlu hallerde işçinin talebi üzerine birimler arasında değişiklik yapılır. Yani arkadaşlar Burada da on numara beş yıldız olmuş. Hem zorunlu hizmet kalksın diyor. Pardon, zorunlu emeklilik kalksın diyor. Hem de tayin hakkı verilsin işçilere diyor. Bu da dört dörtlük olmuş bu maddede olması arkadaşlar. Gelir vergisinde işçi lehine düzenleme var burada. Mevcut gelir vergisi tarife oranların işçiler lehine iyileştirilmesi için düzenleme yapılacaktır. Bu kapsamda vergi yükünü hafifletmeye yönelik olarak gelir vergisinin ücretler açısından birinci dilim olan yüzde on beş oranında sabitlenmeli ve bundan sonraki oranlar vergi mükellefiyeti işveren tarafından karşılanmalıdır diyor. Burası da on numara beş yıldız bir madde olmuş. Dünkü videoda sizlere göstermiştik. Ocak ayı ile arkadaşlar Aralık ayı arasında on iki ay zaman diliminde yüzde on beş ile yüzde yirmi yedi vergi diliminde arkadaşlar tam altı yüz T L maaşlar eriyor arkadaşlar aylık. Yani Ocak ayında altı yüz T L fazla maaş alınırken Aralık ayına geldiğimizde on ikinci aya geldiğimizde maaşlar altı yüz T L eriyor arkadaşlar. Umarız bu da gerçekleşir. yüzde on beş vergi diliminde sabit olması on numara beş yıldız olacak arkadaşlar. Umarız gerçekleşir. Dayanışma aidatı ve çerçeve protokolün bağlayıcılığı, toplu sözleşmesinden yararlanma süreçlerine ilişkin sorunların çözümüne yönelik yeni bir yasal düzenleme yapılacaktır. Uygulama sorunları kamu işveren sendikası ile giderilecektir. altı bin üç yüz elli altı sayılı S T İ S Kanunu ilk madde iki ile getirilen ve hükümet kamu işveren sendikaları ile işçi sendikaları konfederasyonları arasında işçilerin mali ve sosyal haklarını belirlemek üzere imzalanacak kamu toplu iş sözleşmeleri çerçeve anlaşma protokolünün bağlayıcı niteliği konusunda gerekli yasal düzenleme yapılacaktır. Not: müzakereler sırasında konfederasyonlarımız gerektiğinde yeni arkadaşlar e, yeni isteklerde bulunabilecektir diyor. O yüzden arkadaşlar bunu e, söylüyoruz size. Videonun altına yazın arkadaşlar isteklerinizi. Ek ödeme. Toplu iş sözleşmelerinin kapsamındaki işlere yılın her yılın Mayıs ayında bin beş yüz T L, Eylül ayında bin beş yüz T L olmak üzere başka bir, bir ödeme yetkilemek üzere ek ödeme yapılacaktır diyor. bin beş yüz T L çıkarılıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Umarız bu da gerçekleşir. Sosyal yardım, yemek parası gibi şeyler de arkadaşlar yedi yüz T L'ye çıkartılıyor. Yol yardımı ikinci yıl arkadaşlar yine sekiz yüz T L'ye çıkartılıyor. Bilginiz olsun. Bayram yardımları da arkadaşlar Ramazan bayramında bin T L, Kurban bayramında bin beş yüz T L ödenir diyor. E, ayrıca yirmi T L gün yemek yardımı, yol yardımı da arkadaşlar birinci yıl yedi yüz T L, ikinci yılda sekiz yüz T L arkadaşlar verilecek. Umarız gerçekleşir. Servis bağlanamadığı durumlarda da bir işe gidiş, bir gidiş, bir geliş otobüs, belediye otobüs rayiç bedeli ödenir diyor. Devam ediyorum. Yukarıda yer almayan sosyal yardımlara ücret zamları oranında zam yapılır. Yukarıda yer almayan ancak toplu sözleşmelerinde yer alan maktu ödemeler, ücrete bağlı olmayan ödemeler, doğum, ölüm, evlenme, yol yardımları ile prim tazminat ödemeleri taraflar arasında başka bir anlaşma yapılmamışsa toplu sözleşmelerin ücret zamları oranında ücretin zamlı tarihi itibariyle artırılarak ödenir diyor. altı yüz doksan altı sayılı K H K ile kadro geçen işçilerin durumu, ilk defa toplu sözleşmesi yapılacak iş yerlerinde iş bu kapsamda belirlenen sosyal yardım ödemeleri uygulanacaktır. Bu kapsamda işlere altmış gün ikramiye, elli iki günde ilave hediye ödemesi yapılır diyor arkadaşlar. Farkların ödenme zamanı, gel gelelim buna.
Toplu sözleşmelerin yürürlük tarihi ile imza tarihi arasında oluşacak ücret ve diğer tüm ödemelerin ilişkin farkların kurumların bütçe imkanları göz önüne alınarak gecikmeden ödenecektir diyor. Uyuşmazlığı devam eden iş yerleri, yetki uyuşmazlığı devam eden iş yerlerinde çalışan işçilere belirlenen iş ücret sosyal yardım artışları imza tarihinden itibaren avans niteliğinde ödenir. Bazı kurumlarda arkadaşlar sendikalar arasında uyuşmazlık var. Kim yetkili belli değil. Bu da o madde, bu maddede onları kapsıyor arkadaşlar. Gece çalışması saat yirmi ile altı saatleri arasında yapılan çalışmalar gece çalışmalarıdır. Bu saatlerde çalışılan işçilere ücretleri yüzde yirmi zamla ödenir diyor arkadaşlar. Fazla çalışma ücretlerinin ödenmesi her bir saat fazla çalışma için verilecek ücret normal çalışma ücretinin yüzde yetmiş fazlasıyla ödenir. Resmi ve dini bayramlar genel tatil günlerinde yaptırılan fazla mesailerde sekiz saati geçen kısmı yüzde iki yüz zamlı olarak ödenir diyor. Kapsam belediyelerle belediye kuruluşları, şirketleri iş protokolü kapsamında değildir diyor arkadaşlar. İşletmelere, işletmeye özgü sorunlar kamu çerçeve protokolü ile belirlenen hususların arkadaşlar, belirlenen hususların dışında kalan konularda iş yeri ve işletme iş kolunda özgü olan ücret skala ayarlaması, iş riski sorumluluk zammı, yıpranma ücret primi gibi iş yerlerinin günlük yevmiye farklılığı gibi mali hükümleriyle sözleşmenin taraflar arasında görüşülerek sonuca bağlanır diyor arkadaşlar. Taşeron işlerin kadroya geçilmesi de var arkadaşlar. altı yüz doksan sayılı K H K kapsamı dışında bırakılan fakat halen KİT ve diğer kurumlarda, çağrı merkezlerinde, özel bütçeli kuruluşlarda çalışan işçiler kadroya geçilir diyor. Umarım gerçekleşir. İşçiler artık bir an önce kadro istiyor. istiyor. Geçici işler arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı ve Orman Bakanlığı'ndaki geçici işler ve diğer geçici işlere kadro isteniyor arkadaşlar. Umarız gerçekleşir. Her bir saat fazla çalışma için verilecek ücret zamları yüzde yetmiş fazlasıyla ödenir diyor. Resmi ve dini bayramlar, genel tatil günlerinde yapılan fazla mesailerde sekiz saati geçen kısım yüzde iki yüz zamla ödenir diyor. Evet arkadaşlar, genel talepler de bu yönde. Yine aynı şekilde umarız hepsi birden gerçekleşir arkadaşlar. Biz videonun altında eksik kalan kısımları sizden bekliyoruz. Bilginiz olsun. Bu habere de ulaşmak isterseniz videonun altına linkini koydum. Direkt tıklayıp memurlar haber nokta com'daki bu habere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Türkiye'nin en büyük kamu platformundasınız. Türkiye'nin en iyi kamu platformundasınız. Sizlere özel haberler üretmeye devam edeceğiz. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Videoya beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı muhakkak bekliyoruz arkadaşlar. Eksik kalanları siz yazın arkadaşlar.